كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Geçen haftadan bir söz verdik. Ne sözü verdik? Çok e, sıkıntılı kardeşler mesaj atıyor. Yani o kadar çok dertli insan var kardeşim. Öyle mesajlar geliyor ki yani bazen diyorum ya Allah'ım yarabbim bu nasıl bir imtihan diyorum. Nasıl bir imtihan? Yani hanım abla mesaj atıyor. Kocam yedi yirmi dört içiyor, Allah kitap Kur'an sövüyor diyor. Yani beni dövüyor diyor. E, ya hanım abla mesaj attı kardeşim, ben çarşafa gittim girdim diyor. Kocam beni evden atmakla tehdit ediyor diyor kardeşim. Onda da şerefsiz diyorum ben ona yani. Ben buna şerefsiz diyorum yani. Az bile söylüyorum da neyse. Ne demek ya? Hanım çarşafa giriyor. Senin sevmen lazım. Neymiş? O çarşafı çıkaracaksın. Yoksa seni evden atarım, babanın evine yollarım. Ulan sen git babanın evine. Çok sıkıntı var. Aslında bunlar orta derecede yani daha beterleri de var. He biz ne diyoruz kardeşim? Bununla alakalı çok sual geliyor. Ya ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Mesela biz ne diyoruz? İki rekat hacet namazı kıl. İki rekat hacet namazı. Sonra ne diyoruz? Yasin. Yasin okuyun kardeşim. kırk bir Yasin tam kilit. Adamı çözer. Ondan sonra ne diyoruz? Ezanla kamet arası yapılan dua reddolunmaz diyoruz değil mi? Ondan sonra ne diyoruz? Hoca minberden mihraba inene kadar cuma saati yapılan dua reddolunmaz. Ondan sonra ne diyoruz? Yağmur yağarken yapılan dua reddolunmaz. Ondan sonra ne diyoruz? Babanın evladına yaptığı dua reddolunmaz. Ondan sonra ne diyoruz? Mazlumun duası reddolunmaz. Ama bunların haricinde çok sağlam bir zikir var. Ben şimdi bunu Allah Celle Celaluhu'nun on bir ismi şerifi var. Ama yani bu bu hafta bu ben çünkü geçen hafta bunun sözünü verdim. Çok sağlam bir şey. Kilit. Ben bununla elhamdülillah o kadar çok mevzu hallettim ki. O kadar çok yani. Bak geçen mesela bir örnek vereyim. Çok basit bir örnek vereyim. Daraldım, bir iş var ama sıkıntılı bir iş. Daraldım artık yani. Sıkıntıdayım kardeşim. Derdim büyük. Abi namazı kıldım. Ama ezanla kamet arası duamı da yaptım yani. Çok daraldığın zaman on bir kere okum, okuyabilirsin. Çok daraldığın zaman. Ama kardeşim dümenden ya ben çok daraldım. Allah Celle Celaluhu senin zaten sıkıntının, darlığını, zorluğunu, derecesini biliyor. Burada haşa Allah'ı kandıramazsın. Ben çok daralmıştım. on bir kere okudum Allah'ın izniyle bitirdim. Telefonuma baktım, tak mesaj gelmiş. Benim iş çözüldü. Dedim elhamdülillah. Ama bakın bir daha söylüyorum. Önemli not. İhlas çok önemli. İhlas. Yakin edeceksin. Mesela adam diyor kardeşim mesela eğer ölümcü, ölüm geldiyse ona çare yok. Bunu söyleyeyim. Eğer ölüm gelmediyse, ölümcül bir hastalığa yakalandıysa, Eğer kalben yakin edersen, imanın kuvvetliyse kardeşim Allah'ın izniyle kilit. Karınla aran mı bozuk? Çocuğunla aran mı bozuk? Hanımınla aran mı bozuk? Komşunla aran mı bozuk? Patronun beş para etmez adam mı? Namazsız, kitapsız, abdestsiz mi? Hepsine çözüm kardeşim. Allah'ın izniyle. Ama iman, ihlas çok önemli. İhlas, yakin yoksa sıkıntı. Ama neyse onu ben birazdan tam teferruatlı söyleyeceğim. Normalde çok darlandıysan on bir kere. Ama hani bugün olsa da olur, yarın olsa da olur dersen yüz on bir kere. İsmi Azam. İsmi Azam'ın birkaç çeşidi var. Ama biz tam böyle doksan yani. Tam doksana. Şimdi evvela burada okunan isimler şunlar. Bir, Allah. İsimlerin manalarını bilin ki yakin ederek okuyun. Bak bunu da şöyle şeydir. Yani normal namazdan sonra bizim klasiktir. Yani süp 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 var ya, böyle yok abicim. Böyle yok. Zaten dertli olan adam, dertli olan adam öyle bir bunu çeker kardeşim Allah'ın izniyle. Bunun çözümü şu. yirmi dört saat içinde. yirmi dört saat içinde kardeşim. He, yirmi dört saat sonra problem çözülmedi bana sövmeyeceksin. Ben baştan söylüyorum. Bak bunu baştan söylüyorum kardeşim. Bak arada bir şey daha söyleyeyim. Mesela zemzem suyu şudur. Zemzem suyu. Mesela hacılar hocalar ne yapıyor? Adam hacdan geliyor bir zemzem ikram ediyor bu kadar. Lan kediye mi veriyorsun? Zemzemin eftalini ne biliyor musun? Zemzem ölüm hariç her şey şifa, faydalı. Ama nasıl? Öyle bir içeceksin ki şuraya kadar kürek kemiği, ne imam kemiği neyse her neyse buraya kadar gelecek. Böyle yürüdüğün lok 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 yapacak yani. Faydası öyle. Bak bu. Ama adam diyor ki ben buraya kadar içersem ölürüm. O zaman da sana diyor sektiririm diyor bana mesela. Ölürsen benden bilmeyeceksin. Eftal olanı bu. He kardeşim buraya kadar geldin artık tıkandı midem bulanıyor olmuyor bırak. Ama zemzemin eftali bu. Buraya kadar dayanacak o zemzem suyu. He hacılar da hocalar da dağıtılan zemzemin de yarım bardağı bir bardağı da yani içmiş oluyorsun. Bir faydası da yok. Onu da baştan söyleyeyim. Her neyse yirmi dört saat içinde baktın olmadı kardeşim sıkıntıyı kendine bir daha. Olmadı bir daha. Niye? Bak bir örnek vereyim. Sahabeler bir tarla kupkuru. Gram yağmur yok. Kuraklık var. Sahabelerden Hazreti Enes olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Dedi ki iki rekat hacet namazı kılacağım. İki rekat hacet namazı kıldı. Yardımcısına dedi git bak yağmur yağdı mı? Yardımcısı geldi dedi ki yağmur yok. İki rekat daha kıldı. Git bak dedi yağmur yağıyor mu? Dedi ki efendim gökyüzünde ufak bir bulut var. Dedi iki rekat daha kıldı. Dedi ki o bulut büyüdü sizin tarlaya doğru geliyor. İki rekat daha kıldı ve dedi ki git bak yardımcısına ne oldu? Yardımcısı gitti geldi dedi ki efendim sadece sizin tarlanıza yağmur yağdı ve bulut ondan sonra çıktı gitti.
E sen şimdi diyeceksin, bak iki rekat kıldı, bir şey olmadı. Ne dedik? Bende sıkıntı var. Sahabi ya. Sahabi. Sen olsan ne dersin? Ulan iki rekat kıldık, bir şey de olmadı. Demek ki bu iş yalanmış. Bak bizim kafa bu. Ben sana diyorum kardeşim yirmi dört saat içinde kesin çözüm. He olmuyorsa kendine ara sıkıntıyı. Onu da söyleyeyim yani, ondan sonra bana yorumlarda sektirme. Ulan senin hoca diye yaptık da boşu boşuna zaman gitti deme yani. Ben baştan söylüyorum. Bir, şimdi ihtiyacı olan varsa kardeşim telefonunu çeksin, videoya alsın. Ha benim ihtiyacım yok kardeşim. Ben zaten dört dörtlüyüm. Benim problemim yok kardeşim. Ben her işimi parayla hallediyorum diyor adam. Parayı basıyorum diyor, hallediyorum. Ha işte. Ben size söylüyorum kardeşim. Bak şimdi. Daraldığın zaman, çok daraldın. Otur kıbleye doğru. De ki benim bu derdimi Allah Celle Celle'den başkası çözemez. Ben bu ismi azama güveniyorum ve ben bu ismi azamı okuduktan sonra Allah'ın izniyle, bak Allah'ın izniyle çok daraldıysan, bak aşırı daraldıysan on bir kere. Biraz daha hani bugün olur, öğlen olur, yarın olur misal yüz on bir kere. İyi dinleyin. Allahu hu Melikun, Semiun, Kadirun, Kerim, Halimun, Latifun, Alimun, Mu'inun, Sadık. Bir daha söylüyorum. Allahu hu Melikun, Semiyun, Kadirun, Kerim, Halimun, Latifun, Alimun, Mu'inun, Sadık. Ben niye size video aldım biliyor musunuz? Sen çünkü kağıda yazarsan, kağıda sen aklına gelen gibi yazan. Sadık demeyeceksin, sadık diyeceksin. Olmuyor. Mu'inun demeyeceksin, mu'inun diyeceksin. Anladın mı? Allahu hu Melikun, Semiyun, Kadirun, Kerim, Halimun, Latifun, Alimun, Mu'inun, Sadık. Arada ince ayrıntı söylüyorum. Her söyledikten sonra mesela bir kere söyledin. Ne sıkıntın var? Ya Rabbi karımla aramı düzelt. Bak şimdi. Bir kere okudun. Ne dedin? Ya Rabbi karımla aramı düzelt. Sonra bir daha Allahu hu. Devam ediyorsun. Ya Rabbi karımla aramı düzelt. Bir daha söylüyorsun. Allahu. Tabii sonuna kadar söylüyorsun. Ben şimdi tekrar tekrar etmeyeyim. Fazla zamanımız yok. yüz on bir kere söyledin. Her söyleyişinden sonra ne sıkıntın varsa Ya Rabbi para ver. Ya Rabbi ev ver. Ama hayırlısını isteyin. Şimdi her zikirden sonra bak mesela zikri bitirdin. on bir isim bittikten sonra Ya Rabbi mesela çocuğuma hidayet ver. Bir daha yüz on bir kere okudun. Arada bir tane es geçersen iptal. İhlassız okursan iptal. Çünkü şeytan gelecek. Şeytan tepene çökecek. Ya sen şimdi bunu okuyorsun ama ya olmazsa. Sen de kafa zaten gider. Acaba dedin zaten zikrinde yarısına geldin abi. Şartel attı. Ulan dedin senin zikrinde gitti kardeşim. Ama bak ben ben Allah için konuşuyorum. Şahsımda birçok problem, bak birçok problem Allah'ın izniyle tak.
Azıcık ihlas bak, Allah rızası için azıcık ihlas ya. Ya bak ben her zaman şunu söylüyorum kardeşim. Allah'tan isterken şuranla istemezsen, şurada var ya bir et parçası var. Burayla istemezsen beş para etmez. Hiçbir işe yaramaz kardeşim. Kalben, kalben, kalben. Sen Allah'tan kalbinle istemiyorsun. Ya adam dua ederken böyle kardeşim ya, böyle, böyle. Böyle. Ya ne yapıyorsun? Maç mı izliyorsun ya? Ya böyle dua mı olur kardeşim? Böyle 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 böyle. Dua ediyor. Hanım çayı koydun mu? Ha koydum koydum. Ha, aferin sana. Ya böyle dua olur mu? Ya bu dua kabul edilir mi? En basit sana örnek veriyorum kardeşim. Sen şimdi patronun yanına gittin, para lazım. Sıkışmışsın değil mi kardeşim? Patron bana on lira borçlansana ha? Ha? Değil mi? Arada da burnunu karıştırırsın. Patron sana ne diyecek? Ha, direkt muhasebeye çek arabayı baba. Direkt al sana çıkışı git. Abi böyle yalan mı? Örnek dediğim böyle olur kardeşim. Nasıl patrona işin düştüğü zaman, hanımına işin düştüğü zaman yalakalık yapıyorsun. Hanım anladın sen onu. Yalakalık yaptığın zaman kardeşim Allah'tan adam gibi isteyeceksin kardeşim. Kalpten isteyeceksin. Bu zikri de kalpten yapan adam Allah'ın izniyle çözülür. Son kez okuyorum. Allahu hu melikun semiyun kadirun kerim halimun latifun alimun muinun sadık. Hocam ben kık diyemiyorum. Orada kık diye kalayım diyor. Anladın mı? Hocam ben sadık diyemiyorum. Kaldı. Ne oldu? Aa, her şeyi söylüyorsun baba. Ordunun değeri. Onu söylüyorsun değil mi yavrum? He? Hey on beşliği söylüyorsun. Ya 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 Beşiktaş, ya ya Fenerbahçe, sallı Galatasaray. Bunları söylüyorsun yavrucuğum. Ama iş buraya gelince ama hocam şöyle ama hemen kıvırma payları. Böyle bizim millette meşhurdur bu. Hemen kıvırır. Gerçekten bak. Ezberle kardeşim. Ya işine geliyorsa ben söyledim kardeşim. Çok daraldıysan on bir. Biraz daha rahatsan, ama rahatsan derken yani sıkıntı var. Ama kardeşim anında çözülsün falan kilit diye. Ama dedim ya zaten Allah Celle Celaluhu senin kalbindeki darlığı bildiği için sen ben lan ufak ben on bir kere okuyayım mı? Ha, yemezler. Yemezler, anladın mı? Allah rızası için bunu da söyledik.